Galatasaray, Inter'in Fransız oyuncusu Benjamin Pavard'ı kadroda görmek istiyor. Fransız oyuncu için Suudi Arabistan ekibi Neom FCDE devreye girmiş ancak oyuncu Suudi Arabistan seçeneğine sıcak bakmamıştı. Bir talip daha, Footmercato'nun haberine göre, FC Barcelona'ya savunma yapısına harika bir katkı olarak yakın zamanda teklif edilen Benjamin Pavard'ın, 29, kaderi henüz bilinmiyor. Oyuncunun Inter Milan'da kalmaya devam edip etmeyeceği henüz belli değil. Galatasaray ve Lille'nin ardından Olimpik Marsilya'da devreye girdi. Oyuncu bu ilgiye sıcak bakıyor. Benjamin Pavard'ın kariyeri, Fransız savunmacı Benjamin Pavard, futbol hayatına ülkesinin köklü kulüplerinden Lille'in altyapısında başladı. 2015 yılında Lille'in A takımına yükselen Pavard, kariyerine Almanya'da Stuttgart ve Bayern Münih formaları giyerek devam etti. 2023 yılında ise İtalya Serie A ekiplerinden Inter'e transfer oldu. Kariyeri boyunca 361 maça çıkan Benjamin Pavard, bu karşılaşmalarda 16 gol ve 18 asist kaydetti.